Bugün Ovooart Sanat Galerisi'ndeyim. 20 yıllık şiir serüvenimde 12. şiir kitabımın imza günü için buradayım. Sanatseverlerle, şiirseverlerle birlikteyim. Eski bir emniyet müdürü olarak ülkemizin değişik yörelerinde yıllarca değişik rütbelerde il emniyet müdürlükleri yaptım. Amacım çocuklarımızın, vatanımızın bölünmez bütünlüğünün korunması, çocuklarımızın güvenliğinin korunması ve gelecekte mutlu ve müreffeh bir Türkiye modelinin yaratılmasıydı. Bunun için gece gündüz demeden ülkemizin karlı, boranlı dağlarında, ıssız sokaklarında görev yaptım. Tabii ki bu görevlerde birçok olaylarla karşılaştım. Birçok gerçeklerle yüzleştim. Ve içimde olan sanat ruhu, şiir sevgisi her geçen gün depreşti. Ve ilk kitabımı 2007 yılında Tunceli İl Emniyet Müdürüyken çıkardım. Bakraç isimli şiir kitabımı. Ve daha sonra bu devam etti. Bu son kitabım, yeni çıkartmış olduğum Ay Işığında Saklı kitabımla da 12. şiir kitabım. Tabii şiirlerim genelde uluslararası alanda çok tanındı. 24 dile çevrildi. İlk yurt dışındaki kitabım Almanya'da çıktı. Yaz Mavisi isimli Summer Blue, Almanca, İngilizce, Fransızca, Türkçe, İspanyolca ve İtalyanca olarak çıktı. İkinci şiir kitabım Sırbistan'da Sırpça çıktı. O Kadar Yeşildin, O Kadar Mavi isimli kitabımdı. Üçüncü kitabım La Mia Isola olarak İtalya'da çıktı ve İtalya'da birçok ödül aldım. İtalya Parlamentosu'nda yine şiir ödülleri aldım. Nobel ödüllü İtalyan sanatçılar adına düzenlenen yarışmalarda ödüller aldım. Ve daha sonra Moğolistan'da bir şiir kitabım çıktı. Umut isimli bir şiir kitabım. Ve 50 civarında şiirim de Türkiye'de değerli bestekarlar tarafından bestelendi. TRT repertuarına giren şiirlerim oldu. Ve bu yazın yaşamım devam ediyor. İstiyorum ki ülkemiz ve insanlarımız sanatla, sanatın iyileştirici, bütünleştirici, özgürleştirici gücüyle birlik ve beraberlik içinde güzel yarınlara doğru gitsinler. Her şey güzel olsun. Her şey umut dolu olsun. Umutlarımızı asla kaybetmeyelim. Bugün bana kapılarını açan Ovooart Sanat Galerisi'ne, değerli sahibi Hakan Korpi Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin gökte uçan kuşa Leylam, gökte uçan kuşa Leylam, taşa Leylam.
Bravo.
Harikasınız yani.